Bugün 5 Nisan Avukatlar Günü ve biz avukatlar günümüzü kutlamıyoruz, kutlayamıyoruz. Cumhuriyet tarihinin belki de en karanlık günlerini yaşıyoruz. Cumhuriyet kazanımlarının demokratik hukuk devleti temelleri aşındırılarak ortadan kaldırılmak isteniyor. Hukuk güvenliği kalmadığı, AİHM kararlarının tanınmadığı, Anayasa Mahkemesi kararlarının bağlayıcılığının tartışmaya açıldığı, hatta mahkemenin kapatılmasının dahi dillendirilebildiği, avukatlara yönelik baskı ve saldırıların hiç olmadığı kadar arttığı ve olağanlaştırıldığı bir süreçte 5 Nisan Avukatlar Günü'nü nasıl kutlayabiliriz ki? Hemen hemen her gün bir meslektaşımız mesleğinin icrası sırasında fiili ve sözlü saldırıya maruz kalıyor. Daha geçen ay Kocaeli'de 27 yaşındaki meslektaşımız avukat Ersin Aslan'ı şehit verdik. Sadece görevlerini yapmaları nedeniyle hayattan koparılan, aramızdan ayrılan tüm meslektaşlarımızın acılarını derinden hissederken 5 Nisan Avukatlar Günü'nü kutlayamıyoruz. Yargının kurucu unsuru, bağımsız savunmanın temsilcisi avukatların tam bir özgürlük ve bağımsızlık içinde mesleğini icra edemediği, soruşturma ve kovuşturma baskısı altında bırakıldığı, müvekkilleri ve baktıkları davalarla özdeşleştirildiği, mesleki faaliyetleri nedeniyle gözaltına alındığı, tutuklandığı, avukatsız ya da avukatın etkin bir şekilde yargılama süreçlerine katılmadığı bir hukuk sistemi yaratılmaya çalışılıyor. Temel savunma hakkı ve hak arama özgürlüğü olan avukatlık mesleği toplumsal sorunlar ve etik değerlerden daha çok parasal çıkarlar ve piyasa kuralları öne alınarak yeniden yapılandırılıyor. Hemen hemen her gün yeni bir hukuk fakültesi açılarak yaratılan avukat enflasyonuna karşı noterlere devredilen işler, zorunlu arabuluculuk, uzlaştırıcılık gibi düzenlemelerle meslek alanlarımız daraltılıyor. Avukatların kronikleşen mesleki ve ekonomik sorunlarının çözümüne yönelik kalıcı hiçbir adım atılmadığı gibi CMK zorunlu müdafiliği görevi yerine getiren avukatlar asgari tarifenin altında ücretlerle angaryaya zorlanıyor. Bağlı çalışan avukatlar sosyal ve ekonomik güvenceden yoksunlar. Meslektaşlarımız piyasa koşullarında sosyal, mesleki ve ekonomik sorunlarla boğuşurken intihara sürüklediği bu süreçte avukatlar gününü kutlayamıyoruz.
Hak arama özgürlüğü, adil yargılanma ve savunma hakkı ile demokratik hukuk devletinin teminatı olan avukatların mesleki birliği ve örgütlü gücü barolar bölünüp parçalanarak etkisizleştirilmeye çalışılıyor. Hukuksuzluklara karşı yükselen sesi kısmak amacıyla geçtiğimiz yıl 80 baronun tamamının karşı duruşuna ve benzersiz direnişine rağmen paralel çoklu baro projesi hayata geçirildi. Pandemi sürecinde siyasi partiler kongrelerini labalep yaparken baroların tarihi yasayla belirlenen genel kurum ve seçimlerinin idari kararlarla engellendiği bir ortamda ne yazık ki Avukatlar Günü'nü kutlayamıyoruz. Bağımsız ve tarafsız yargı, hukuk devleti ve demokrasinin olmazsa olmazıdır. Bugün bağımsız ve tarafsız bir yargıdan söz edebilmek maalesef mümkün değildir. Mahkemelerce adil olmaktan uzak kararlar verilmekte, hukuksuz ve siyasi saiklerle davalar açılmakta, AİHM ve Anayasa Mahkemesi kararları tanınmamaktadır. Anayasa ve uluslararası anlaşmalarla güvence altına alınmış ifade ve düşünceyi açıklama, yayma özgürlüğü kullanılamaz hale getirilmiştir. Hukuka aykırı gözaltı ve tutuklamalarla mahkemelerin ve yargı sisteminin siyasal etki ve baskı altında olduğunu, hatta yürütmenin bir kolu gibi davrandığı apaçık ortadadır. Avukatlık, yargının bağımsız olan tek ayağıdır. Yargının tamamen siyasallaştığı bu ortamda hukuk devletinden, bağımsız yargıdan ve insan haklarından yana taraf olan avukatlar olarak itiraz ediyoruz. Avukatlar Günü'nü kutlamıyoruz. 15 Temmuz darbe kalkışmasından sonra ilan edilen OHAL sona ermesine rağmen OHAL'in olağanlaştığını, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin devre dışı bırakılarak kararnameler rejimine geçildiğini görmekteyiz. Avukatların, gazetecilerin, akademisyenlerin, milletvekillerinin, öğrencilerin, yurttaşlarımızın adil yargılanma hakları ihlal edilmekte. Çevre ve doğa katliamları devam etmektedir. Çocuk istismarı, kadına yönelik şiddet ve kadın cinayetleri her geçen gün artmaktadır. Toplumsal cinsiyet eşitliği öne çıkaran ve kadını koruyan İstanbul Sözleşmesi'nden yine bir gece yarısı kararnamesiyle meclis iradesi hiçe sayılarak anayasaya aykırı bir şekilde çekilme kararı verilen bir ortamda Avukatlar Günü'nü kutlayamıyoruz. Kısacası avukatlar tarih boyunca cübbelerini iliklememiş ve hiç kimsenin önünde eğilmemişlerdir. Bizler Mustafa Kemal Atatürk'ün devrim ve ilkelerine, Cumhuriyet değerlerine bağlı avukatlar olarak tarihsel sorumluluğumuzun bilincindeyiz. Gerçek bir demokratik hukuk devleti idealiyle hukuksuzluklara karşı mücadelemizi sürdüreceğimizi bir kez daha yüksek sesle haykırıyoruz. Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar, Mustafa Kemal Atatürk, gazilerimiz, şehitlerimiz ve özellikle şehit avukatlarımızı bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyoruz.
Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdum üstünde.